Heyecanım artmaya başladı. Tayland'daki evime, Tayland'daki aileme gidiyorum. Panga'ya gelmiş bulunuyorum an itibariyle. Buralar benim mahallem. Yeşilliğe baksanız abi ya. Sessiz konuşuyorum çünkü otele gelmiş bulunuyoruz. Şurası benim odamdı. <laughs> Sawadee krap. <laughs> How are you? Sawadee krap. <laughs> How are you? <laughs> Hello, how are you? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Derviş, Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım ve yeni günde uyandım ve Phuket'teki kaldığım otelden az önce check-out yaptım. Normalde bir iki saat daha erken kalkmak istiyordum fakat uykuda kalmışım ve şimdi kendi otelimize geçiyoruz. Tayland'da aileme artık sürpriz yapmaya gidiyoruz. Yorgun uyandım çünkü hala jet lag'ı atlatamadım. Dediğim gibi uykuda kalmışım. Şimdi Phuket merkezden Panga'ya nasıl gidilir henüz onu bilmiyorum. Çünkü net bir cevabı yok. Patong'dan, yani kaldığım bölgeden de Phuket otobüs terminali numara 1, bir de numara 2 var. Numara 1'den Panga'ya otobüsler geçtiğini yazıyor internette. Ve benim önce o otobüs terminaline gitmem gerekiyor. Ve bunun içinde merkezden otobüsler varmış. Ben şimdi o otobüsleri bulmaya çalışacağım. İnternetim olmadığı için biraz sıkıntı yaşayabilirim. Ama şimdi plajın en başındayım. Hemen şöyle göstereyim. Bangla Road'dayım. Plajın öbür başında. Hemen şöyle göstereyim. Buradayım. Plajın öbür en başında otobüs terminali varmış. Ve oradan binip otobüs terminaline geçeceğim. Plajın öbür başında otobüs durağı varmış. O otobüs durağından binip otobüs terminali numara 1'e geçeceğim. Dediğim gibi iki tane varmış. No thank you. Bakalım geçebilecek miyim? Aslında biraz daha erken uyansaydım otostopa çıkardım diye düşünüyordum. Fakat yorgun uyandım. Hiç otostop için enerjim yok. O zaman hazırsak Tayland'daki evime ve Tayland'daki aileme gidiyoruz. İyi seyirler.
ที่สุดที่สุดที่สุดที่สุดที่สุดที่สุด World Festival 2025 X Southside อัดแน่นกับศิลปินชั้นนำระดับโลก อาทิ ASAP First Frank Montana
Plajın diğer başına gelmiş bulunuyoruz. Ve sanırım otobüs terminali burası. Yani otobüs durağı ve sanırım bu otobüslerle gideceğiz. Eski değişik otobüslerden bunlar sanırım. Hemen öğrenelim bakalım. Eski Phuket. Sanırım bunlar gidiyor. Sawadee krap. Sawadee krap. I want to going Phuket bus terminal 1. Yeah, this one? Yeah, okay. Kap. Şimdi arkadan biniyor sanırım. Aynen. Şöyle değişik bir otobüse biniyoruz. Ablamız bu tarafa oturduğuna göre biz de bu tarafa oturalım. Herhalde gölge olur diye düşünüyorum. Ablamın vardır bir bildiği bence. Oh. Tamam, eğer otobüs terminali 1'e gidersek oradan minibüslerin olduğunu gösteriyor. Phuket'ten Krabi'ye giden otobüsler sanırım Phanga'dan da geçiyor. Benim olduğum bölge, yani şimdiki gideceğim bölge çok turistik bir yer olmadığı için çok araç da yok. Ama Phuket'te Krabi'nin tam ortasında olduğu için demek ki o ara yolculuk yapan minibüsler gidiyorlar. Şu yazıları okuyorum. Sanırım 40 baht gibi bir ücretimiz var. Yok, Terminal 1 50 bahtmış. İyi, tamam. Hadi bakalım. Değişik bir yapıya sahip. Böyle rengarenk vantilatörler var ama Bus Terminal 1. Phuket otobüs terminaline gelmiş bulunuyoruz. Burası Old Town'da. Aslında yollarda gelirken şunu fark ettim. Keşke buralara da biraz zaman ayırsaymışım. Çünkü buraya daha önce hiç gelmedim. Şimdi buradan Phanga'ya geçmemiz gerekiyor. Bakalım hangisi gidiyor. Böyle büyük otobüsler de var. Küçükleri de var. Heyecan yeni yeni bu arada artmaya başladı. Burada da bakın Pet Hotel, Pet Grooming, Pet Taxi. Böyle bir hizmet varmış. Şimdi Panga. Buradan ortalama 1,5 saat gibi bir yolculuğumuz olacak diye düşünüyorum. Bu arada ben jet lag'ı yeni yeni atlatıyorum. Onu fark ettim. Yani çok yorgunmuşum. Az önce böyle kendime gelmeye başladım yeni yeni ve heyecanım artmaya başladı. Uzun zaman oldu. 1,5-2 seneye yakın oldu. Tayland'daki evime, Tayland'daki aileme gidiyorum. Onlara sürpriz yapacağım. Yani Tayland'a geleceğimi biliyorlar ama ne zaman geleceğimi bilmiyorlar. Sawadee. Bakalım şimdi buradan biletler ne kadar? Buradan her yere gidiliyormuş. Şimdi Patong'dan herhangi bir yere gitmek isterseniz işte Krabi, Hat Yai ve Surat Thani gibi diğer ülkelere diğer ilçelere geçmek isterseniz Patong'dan direkt araç bulamıyorsunuz. Her halükarda terminallere gelmeniz gerekiyor. Sawadee krap. I want to go in Phang Nga. Yeah. How much is it? 100 baht. Okay. It's cheap. 100 bahtmış. Ben daha fazla bekliyordum ama zaten otostop çekeceğime de değmezmiş. Kapun kap. 40. 14. Okay.
Yani otostop çekeceğime de değmezmiş. Zaten otostop çekeceğim diye yemek yiyecektim. Onda da aynı parayı zaten şeye vermiş oldum. Sawadee krap.
ครับ ได้
Panga. Yeah, what time?
20 minutes.
20 minutes. Okay, is okay, okay. You know, here they have 7-Eleven?
7 Eleven.
Here.
Over there.
Okay, come. I'm coming. Hemen karnımızı doyuralım. Hemen karnımızı bir doyuralım. Ondan sonra da yola koyulacağız. Daha kahvaltı bile yapmadan attım kendimi dışarı. Ya buranın değişik bir vibe'ı varmış. Bir sonraki Phuket'e geldiğimde sanırım Old Town'a geleceğim. Bu sefer de Old Town'u gezmek istiyorum. Çok güzel kafeleri var. Çok güzel bir ambiyansı var. Renkli renkli sokakları var. O yüzden burayı gerçekten merak ettim. Hava da tam böyle o yoğun nemli bir şekilde değil. Yani çok sıcak değil. Hafif bir esinti var. Çok keyifli bir hava var. Ya da benim heyecanıma karıştı. Heyecanımla birlikte böyle her şey keyifli gelmeye başladı. Belki de ondan kaynaklıdır.
20 minutes later. 1 hour later.
Panga'ya gelmiş bulunuyoruz an itibariyle. Hemen çantamızı alıp kapın kapın. Burası bizim otelin hemen altındaki benzin istasyonu. Vay be. Geldik sonunda. Buralar benim mahallem. Buraya sık sık geleceğiz, gideceğiz. Burası bizim ana caddemiz. Şöyle dağın yamacında. Kola çekirdek yapmıyoruz ama buraya da gelip cipsi, kola yapıyoruz. Çekirdek burada yemiyoruz. Burada genelde cipsi yiyoruz. Ama bu hani parklara gidip kola çekirdek yapıyorduk ya. Onu biz tam olarak burada yapıyoruz. En son Taner abiyle birlikteydik. Buradan da Taner abiye selam olsun. Geldim. Şimdi bir orman yolu var. Patikamız var. Orayı tırmandıktan sonra bizim otele gelmiş bulunuyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Tehlikeli bir yol var burada.
Evet be, şu yolun güzelliğine bakın. Burada da zaten bizim otelin reklamı yapılmış durumda. Tabii ki de burada geceliği 500 baht diyor ama ben en son zam yapmıştım odalara. Şu anda fiyatlar ne durumda, gittiğimiz zaman hep beraber bakıyor olacağız. Şu yeşilliğe baksanız abi ya. Evet, jetlag'ı da atlattığıma göre kendime de geldim. Keyfim yerinde şu anda. Bundan 2 hafta sonra burada Songkran Su Festivali var. Tayland'da 3 gün boyunca süren bir su festivali. Ben geçen sene değil ondan önceki sene sanırım denk gelmiştim burada. Ve buradan motorla otele doğru dönerken tam ileride bir tane köşe başı var. O köşe başında 3 tane kız çocuğu beni durdurdular. Dediler ki durdur, benden hani bir şey isteyecekler veya bir şey soracaklar falan diye düşündüm. Beni yabancı olarak gördükleri için. Sonra bir anda hepsi başımdan aşağı sular döktüler. Şaşkınlıkla izlemiştim onları. Tabii ki de sonrasında böyle bir şey olduğunu, bir su festivali olduğunu ve sokaktan geçen herkese su döktüklerini öğrenmiştim. Burası daha az turistik olan lokal bir bölge olduğu için burada sokakta o kadar fazla insan olmuyor. Eğer fırsat yaratabilirsem Phuket merkeze gideceğim. Tabii ki de su geçirmez kılıfımızı alıp telefon için kendimizi sokağa atacağız. Çünkü sokakta ıslanmama ihtimaliniz yok. Öyle bir durum. Sawadee. İnsanlar güler yüzlü. Burayı neden seviyorum? Çünkü çok turistik değil. Lokal. Ve hani Phuket merkezde, Bangkok, Pattaya merkezde insanlar biraz daha turizme yöneldikleri için o samimiyet bir tık kaybolmuş gibi geliyor bana. Ama buralar tabii ki de o samimiyetini hala koruyorlar. O yüzden de burayı seviyorum. Sessizlik. Baksana abi. Huzur dolu. İşte tam olarak motorla buradan otele dönen yol burası bu arada. Zaten tabelalarımıza. Buradan dönerken burada normalde bir tane şunun gibi bir kulübeden vardı. Ve kız çocukları şurada bekliyorlardı. Onu kaldırmışlar. Ben buradan dönüp gidecekken tam olarak beni oraya çevirdiler. Islatıp öyle gönderdiler. Ve Panga Viewpoint Resort. Geldik. Burada bir 10-15 dakikalık bir yürüme mesafesi var. 15 dakika olabilir. Sonrasında da en tepede bizim otel. Köpek hala duruyor.
Şu motorlardan almak istiyorum bir tane. Şu anda araştırmadayım. Yani şunlardan bir tane alıp kendime gezebilirim. Muhteşem. Ne oldu? Sessizlik, özlemişim bunu ya.
10 minutes later.
Yoruldum. Sessiz konuşuyorum çünkü şimdi otele gelmiş bulunuyoruz. Bakalım Anita ve Lord buradalar mı? Şurası benim odamdı. Şu anda misafirler var galiba. Bisiklet var orada. Evet, Anita ile Lord buradalar. Lord'un arabası, Anita'nın arabası.
Oh.
<laughs> Sawadee krap. <laughs> Wow, buralar bayağı değişmiş. Sawadee krap. <laughs> How are you? You fine?
Yeah, you okay?
Yeah, I'm okay. I'm tired. <laughs> I miss you. Yeah.
Okay.
Where is Anita?
I try go to town.
Ah, okay. <laughs> I come back. <laughs>
Oh.
Hot, yeah?
Yeah. You want to eat some?
No, maybe later.
You have arrived today?
Sorry?
You.
No, I'm coming 2 days ago in Phuket.
Ah, yeah.
Yeah, I'm stay in Phuket. Later I'm coming here. <laughs> Sonunda geldik. Hello, say hello.
Okay. Hello, hello, hello.
For YouTube channel.
Huh?
My YouTube channel.
Oh, really?
Yes. <laughs> Ve geldik arkadaşlar sonunda. Buralar bayağı değişmiş. Şimdi birazdan ben de bakacağım sizle birlikte. Atlarımız da burada zaten. Sikko ve Şampiyon. Ve şöyle bir manzaradayız. No, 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 no. Thank you, thank you, thank you.
Ice cream.
Yeah, thank you. <laughs> Coffee is okay.
Go.
Kao.
Go. Go.
Bu da bizim köpeğimiz Kao.
Go.
Kao.
Ah.
Evet, sağ olsun hemen masayı <laughs> donattı. Yok dememe rağmen bir sürü şey koydu. Muzları zaten biz burada ormandan topluyoruz.
Ah. Tiger.
Bu da bizim ufak Tiger'ımız. Tiger! Tiger! Come! Come! Do you remember me? <laughs> Yeah.
She remember.
Wow. Down season, yeah.
Hmm?
Rain season finish.
Yes, it's finished today.
Rain.
I think no more rain now.
Yeah.
Yesterday rain.
Yeah.
A few moments later.
Anita'ya da sürpriz yapacaktım. Lört'ün eşi. Önceki videoları izleyenler zaten bilirler. Onları tanıtmıştım. Anita şimdi misafirleri masaja götürmüş dışarıda. Onu aradı. Lört hemen haber verdi telefonla. O yüzden sürpriz tam olarak yapamadım ve benim odama geldik şu anda. Wow, burada bisikletler.
Motorcycle, bicycle.
For rent? Is bicycle?
No, real for tourist can buy.
Ah, for tourist. Ah, okay. Ve burası da is empty, yeah?
Mm.
Okay. Burası da benim odam. Burayı biz kendimiz yapmıştık. Kendi emeklerimizle bayağı uğraştık. Bu cam yoktu.
Right.
Bu camı kırarak biz kendimiz yaptık.
Right. Where is the
Controller? I don't know. You want controller?
control, remote control? Huh?
Oh, I don't know.
Where is remote control? Huh? Oh no.
Not working. Not working.
Okay. If the remote control where? I don't know. Huh?
I don't know. Burada bisikletler de var. Sanırım bisiklet de kiralanıyor turistler için. Bu odayı biz kendimiz yaptık. Şurası duvardı. Yani bildiğiniz burayı biz kırdık. Kendimiz bu camı buraya koyduk falan. Bayağı uğraştık. Şu karşı tarafı da göstereyim. Şu karşı binanın inşaatında da biz bulunduk. Bayağı çileler çektik. Bayağı uğraştık. Şu ön tarafı da açmışlar burada. Saksılar falan vardı. En son biz kaldırmıştık. Şöyle bir odaya sahibim şu anda.
Şunu kapatalım. Şu anda bu işte çalışmasına gerek yok. Kumandası yok. Şöyle ufak bir buzdolabımız var. Ve tuvalet banyomuz. Geldim. Ayağımızın tozuyla hemen ilk misafirimiz geldi ve ben şimdi onun odasını hazırlamaya çalışıyorum. Bir tane oda var fakat hazırlanmamış. Ben hemen onu hazırlayıp misafirimizi odasına yerleştireceğim. Bu süreçte de artık ne iş yaptığımı, neler paylaşacağımı hep beraber izliyor olacağız. Fakat şöyle bir problem var. Yerleri hep değişmiş, yerlerini bilmiyorum. Şu anda birazcık gelişi güzel yerleştiriyor olacağız. Şimdi materyallerimi aldım ama nelerin eksik olduğunu kontrol edeceğim. Rezervasyon yapmadan geldi bir misafirimiz. Ayağımın tozuyla oda hazırlayacağız. Burada birçok deneyimi hep beraber paylaşıyor olacağız. Önceden düzenli videolar gelmemişti. Şimdi şöyle odamız. Ben hemen burayı hazırlamaya çalışacağım. Şimdi.
20 minutes later.
Sawadee krap.
Video.
<laughs> How are you? <laughs> Hello, how are you?
Okay, good.
<laughs> I miss you.
Oh, miss you too.
<laughs> How are you? I can surprise.
Yes, good, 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 good.
<laughs>
<laughs> Yesterday I talked to my friend about you.
Really?
Ah, <laughs> today you come.
<laughs> Normally, one week ago, I'm talking with Lord. I tell him I'm coming, but I cannot tell him when I coming because I want to surprise.
Ah, ah.
Two days ago, I'm coming in Phuket and later I'm coming here.
Oh,
<laughs> Okay.
<laughs> okay.
Yağmur atıştırıp duruyor. Hava bayağı kapalı. Ama çok güzel bir hava var. Çok sıcak değil şu anda. Bir duş aldım, kendime geldim ve birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Videoyu da burada yavaş yavaş artık sonlandırıyorum. Bundan sonra vloglarımız sık bir şekilde gelecek. Gün içerisinde neler yapıyorum, nerelere gidiyoruz. Günlük vloglar gelmeye devam edecek. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizi bu manzaradan mahrum bırakmayacağım.